Diriliş Ertuğrul, Türkiye sınırlarını aşarak çok sayıda ülkede yayınlandı. Yayınlandı her ülkede dizi reyting rekorları kırdı. Dizinin sonlanmasıyla birlikte devamı olan ve Ertuğrul Bey'in oğlu aynı zamanda Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Gazi'nin hayatını anlatan Kuruluş Osman dizisi yayına girdi. Kuruluş Osman'da aynen Diriliş Ertuğrul gibi reyting rekorları kırdı. Dizinin sevenleri Ertuğrul Bey'in Kuruluş Osman'a gelmesini dört gözle beklerken bu rolü Yeşilçam'ın usta oyuncusu Tamer Yiğit'in oynayacağı açıklandı. Peki Tamer Yiğit kimdir? Gelin birlikte öğrenelim. Asıl adı Tamer Özyiğitoğlu olan Tamer Yiğit, bin dokuz yüz kırk iki yılında Balıkesir'de doğmuştur. Henüz üniversite öğrencisiyken bin dokuz yüz altmış iki yılında Ses dergisinin açtığı Kapak Yıldızı yarışmasını birincilikle kazanarak sinemaya girdi. İlk filmi Belgin Doruk ve Sadri Alışık ile oynadığı bin dokuz yüz altmış iki yılında çevrilen Daima Kalbimdesin filmidir. altmışlı yıllarda genellikle avantür filmlerde oynadı. yetmişli yıllarda ise istemeden de olsa erotik filmlerde. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında dönemin ünlü iş adamı Burak Bayrak'ın kızı Rukiye Bayrak'la evlendi. Ancak buna karşı çıkan kayınpederinin hışmına uğrayan Yiğit, yıllarca yaşadığı sorunlarla gündeme geldi. Bir dönemin ünlü iş adamı ve Ülkü Ocağı kurucusu Bayrak'ın kızıyla evlendi. Ancak kayınpederi bu evliliği bir türlü kabullenmeyerek Tamer Yiğit'in tabiriyle on bir yıl süren bu evlilik cehennem azabı oldu. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda sinemadan uzaklaşarak müteahhitlik yaparak ticaret hayatına atılan sanatçı bin dokuz yüz seksen yedi yılından sonra yeniden kameraların karşısına geçerek Gönül Dostları, Yuva, Çiçek Taksi ve Zehirli Çiçek adlı dizi filmlerde rol aldı.
AK Parti'nin kurucuları arasında yer alan Yeşilçam'ın unutulmaz ismi Tamer Yiğit, yıllar sonra Kurtlar Vadisi Pusu'da kardeşini faili meçhul bir cinayete kurban veren Toros ailesinin reisini canlandırmıştı.